Herkese merhaba arkadaşlar. Youtube kanalımda hoş bulduk. Sizler için Güzel Oyuncu Hande Erçel ile ilgili kısa bir video paylaşmak istiyorum. Umarım beğenerek izlersiniz. Kerem Börsün ile Maldivi'de yaptığı tatilin instagram paylaşımı karşılığında bedava getiren Hande Erçel'in yeni tatil rotosu belli oldu. Bir süredir kan yıldırımla birliktelik yaşayan güzel oyuncu Mikronos'taki geceliği 15.000 TL olan bir otelde gelen reklam tatili teklifi kabul etti. Elçe komşuya aşkı kan yıldırım ile gidecektir arkadaşlar. Kerem Mevsim'in ayrılmasından kısa süre sonra kan yıldırımla birlikte yaşamaya başlayan Hande Erçel. önceki günün etkileri de görüntülenmişti arkadaşlar anında güzel oyuncularımdan haberdar olmak istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Kendinize iyi bakın canlarım. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.